Rivayete göre Halife Harun Reşit'in Hristiyan bir doktoru vardı. Bu doktor gerçekten çok yakışıklı, çalışkan, son derece edepli ve sultanların huzuruna çıkabilecek bütün güzel huyları şahsında toplayan bir gençti. Harun Reşit bu güzel huylu insanın İslam'a kazandırılmasını çok arzu ediyordu. Fakat o Müslüman olmaktan imtina ediyordu. Halife ona Müslüman olmasına bağlı olarak bir takım şeyler vaat etse de o Müslüman olmaya bir türlü yanaşmıyordu. Bir gün ona şunu sordu ve aralarında şu konuşma geçti. Niçin Müslüman olmuyorsun? Sizin kitabınızda Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu söyleyen kişinin doğruluğunu teyit eden bir delil var. Bahsettiğin ayet hangisidir? İnnemel Mesihu İsa ibn Meryem'e Resulullahi ve melâiketuhu elqâhâ ilâ Meryem'e ve ruhun min. O İsa Allah'ın Meryem'e bıraktığı kelimesidir ve kendisinden bir ruhtur. Doktor bu ayetteki ifadeyle Hazreti İsa'nın bir cüzü ve parçası olduğunu kastediyordu. Bu durum Harun Reşit'in gönlünü daralttı. Ardından ulemayı topladıysa da içlerinden doktorun şüphesini giderecek biri çıkmadı. Nihayet halifeye Horasan'dan bir grup hacının geldiği, içlerinde Ali bin Hüseyin bin Vakit adında Mervli bir alimin bulunduğu ve onun Kur'an ilimlerinde büyük bir imam olduğu söylendi. Halife onu huzuruna çağırarak doktorla bir araya getirdi. Doktor ona da aynı soruyu sorunca hemen cevap veremedi ve halifeye dönüp şöyle dedi. Ey müminlerin emiri, Allah ezeli bilgisiyle bizim burada toplanacağımızı ve bu habis adamın senin meclisinde bana böyle bir soru soracağını muhakkak bilmektedir. Allah'ın kitabında bunun cevabı mutlaka vardır. Fakat şu anda o bilgi aklıma gelmiyor. Vallahi bu soruya karşılık hak olarak verilecek cevabı getirinceye kadar hiçbir şey yemeyeceğim ve içmeyeceğim. Bu zat daha sonra karanlık bir odaya girdi ve üzerine kapıyı kapattırıp Kur'an okumaya başladı. Nihayet Casiye suresindeki şu ayete geldi.
Ve sehhara leküm mâ fis-semâvâti ve mâ fil ardı cemî'an minh. Göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendisinden size boyun eğdirdi. Ardından sesi çıktığı kadar kapıyı açın, cevabı buldum diye bağırdı. Bunun üzerine kapıyı açtılar. Hristiyan doktor çağrıldı ve Harun Reşid'in huzurunda bu ayeti okuyup şöyle dedi. Eğer senin iddia ettiğin gibi ayette kendisinden bir ruhtur buyurulması Hazreti İsa'nın Allah'ın bir cüzü ve parçası olmasını gerektirseydi, şimdi benim okuduğum ayete göre hepsini kendisinden ifadesi de yerde ve göklerde bulunan bütün varlıkların Allah'ın birer cüzü olmalarını gerektirirdi. Bu açıklamalardan sonra Hristiyan doktor cevap veremedi ve İslam'ı kabul etti. Harun Reşit buna çok sevindi ve Ali bin Hüseyin bin El-Vakidi'ye güzel bir bağışta bulundu. Bir insanın hidayetine vesile olmak, onu gafletten uyandırıp dirilişe aracı olmak ne kadar güzeldir. Aynı zamanda bizler için de çok büyük bir kazanımdır. Kendisini Allah'ın rızasını kazanma ufkuna yöneltmiş bir mümin, bir Müslüman sadece kendi kurtuluşu için değil, bilakis adanmış bir ruhla bütün bir insanlığın kurtuluşu için çalışmayı büyük bir fazilet ve sorumluluk olarak görmelidir. Nitekim ashab-ı kiramın bu husustaki fedakarlık ve gayretleri dillere destandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim hidayet çağrısı yaparsa kendisine tabi olan kimselerin sevapları kadar ona sevap verilecek ve tabi olanların sevaplarından da hiçbir şey eksiltilmeyecektir. Kim de sapkınlığa davet ederse kendisine tabi olanların günahları kadar ona günah verilecek ve tabi olanların günahlarından da hiçbir şey eksiltilmeyecektir. Demek ki insan daima hidayet çağrısı yapmaktan geri durmayacak ve insanları Rabbimizin yoluna davet etmeye gayret edecektir.
Unutmayalım ki hayra çağıran, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Hayrı yapan kişiyle aynı eşdeğer mükafata nail olacağını yine bizlere sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Her kim Allah'ın hürmetli kıldığı şeylere iman edip gereğiyle amel ederek onlara layık saygı ve tazimde bulunursa, işte o kişinin bu hürmeti kendisi için Rabbi katında tam bir hayırdır.